Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle muzlu pasta yapıyoruz. Şimdi hemen malzemelerimizi tanıtmaya geçelim. Pasta süsü, krem şanti, bisküvi, süt, yine pasta süsü ve iki tane muz ve kahvaltı bıçağı. Çünkü bize zarar verebilir keskin bıçaklar. O yüzden kahvaltı bıçağını tercih ettik. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk başta hemen krem şanti dökmüyormuşuz. Sütü döküyoruz şimdi. Aras döksün. Döksün, döksün. Bakalım. Evet. Tamam. Şimdi sırada biraz daha süt dökeceğiz. İkinci bardağın sütünü döküyoruz şimdi. İki bardak süt dökeceğiz şimdi. Dök bakalım. Şimdi Aras tekrardan süt dökmeye devam ediyor. Sonra krem şantimizi ekleyeceğiz. İlave edeceğiz. Bakalım. Bir bardak daha süt dökeceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar bu videoda. Çok heyecanlı bir video olacak. Şimdi sıra krem şanti dökmeye. Şimdi döküyoruz. Krem şantiyi. Of, krem şanti biraz fazla gitti. <laughs> Şimdi döküyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada karıştıracağız şimdi. Karıştıralım. Çok heyecanlıyız. Değil mi Aras?
Evet.
Kanalımız çok iyi ilerliyor. Siz de abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Bunu bir süre böyle karıştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sonra muzlarımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi muzlarımızı dilimleyip pastamızın kremanın üzerine atacağız. Hadi başlayalım.
Şöyle dilimliyoruz.
Tamam. İkinci adıma geçtik arkadaşlar. Bunu da kesiyorum, kesiyorum, kestim.
Şöyle arkadaşlar. Şu tarafına kesmemiz lazım ve bitti. Şimdi büyük muz, ikinci muzumuza geçtik. Evet arkadaşlar, dilimlemeye devam ediyoruz.
Bir sürü dilim yaptım arkadaşlar. Ben daha bir muzu bile bitiremedim.
Oy. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika, şunu şey yapayım. Tamam.
Devam, devam.
Şimdi bisküvi şimdi bitti. Ne yapacağız? Şimdi muzları içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bisküviyi süte batırıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Şimdi ikinci şeyimize ikinci. Şimdi krem şantimizi de koyduk. Şimdi onu yaydırıyoruz.
İşte.
Ay. Çok yapışıyor. Yapışan bir şey demek ki. Şöyle hop hop, yavaş yavaş. Böyle hop hop.
Hafif hafif.
Hafif hafif. Ay. Şöyle ah, ah.
Kaşığı bile yapıştırıyor arkadaşlar.
Girmiş.
Onu oradan söyleyeyim.
Şöyle hop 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 hop.
Çok yavaş yapmalısınız.
Bitti. Şimdi şurayı da kapatalım. Bitti.
Bizim kadar yavaş yapmalısınız.
Şimdi sırada bunları süte batırıp batırıp buraya koyacağız. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu
Sütlerimizi batırıp batırıp
bisküvileri süte batırıp çıkarıp şu krem şantinin üzerine koyuyoruz.
birinciyi koydum. Ben ikinciyi alayım.
Ve
İkinci.
muzlu pasta yapacağız arkadaşlar. O yüzden bisküvileri şimdi ıslatıp ıslatıp buraya koyuyoruz.
Dip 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 dip.
Bir süre sonra krem şanti döküp yapacağız. Şöyle hop. Getirelim şunu da şuraya. Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Krem şanti.
Oldu.
Krem şanti.
Şimdi krem şantimizi dökeceğiz. Şimdi kardeşimi bekliyorum arkadaşlar. Kardeşim yaptıktan sonra bir de bir sıra krem şanti yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Yine böyle bisküviler koyacağız.
Yine
Kardeşimi bekliyorum şimdi. Ben yaptım bir sırayı. Şimdi dilimlediğimiz muzları krem şantinin üzerine koyuyoruz. Şöyle şöyle koyuyoruz.
Adam çok güzel.
Hop. Kanalımız 28 abone oldu. Daha da abone olun lütfen. Daha da çok abone olun. Bu videoya 20 like bekliyorum. 20 like olduğunda bu sefer de kek yapacağız arkadaşlar. 20 like geldiğinde kek yapacağız. Ama bir hafta iki hafta falan kek videosu gelemeyebilir. Malzememiz çünkü yok. Var arkadaşlar. O zaman biraz bu hafta değil diğer haftada kek yaparız. Eğer bu videoya 20 like gelirse. Şimdi bisküvitleri süte batırarak 3. katımızı yapacağız arkadaşlar. 3. katımız bisküvili olacak. Hop koyduk. Şimdi ikinci bisküvitimizi alıyoruz. Döndürüyoruz, çeviriyoruz ve buraya koyuyoruz. Bir tane daha yapalım.
Bir tane daha hemen sık.
Var. Şunu da yapalım.
Bas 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 bas.
Şuraya koyalım.
Şimdi bas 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 bas.
Üçüncü katını çok güzel yapacağız bisküvilerle. Süslüyoruz. Hop.
Süsleme çok güzel olacak arkadaşlar.
Şuraya hop koyuyoruz. Bir tane daha alalım.
Eğlenceli.
Pastamız küçük olacak ama çok çok güzel bir pasta olacak.
Ve çok tadı güzel olacak. Onu oradan söyleyelim.
Sizce arkadaşlar kim daha güzel yaptı? Yorumlara yazın. Beni söyleyeceksiniz Poyraz, Aras'ı söyleyeceksiniz Aras yazın. Şimdi krem şantimiz arkadaşlar, şimdi pastamızı bitirdik. Süslemesine geçtik. Şimdi süslüyoruz şöyle. Şöyle süslüyoruz. Dağıttık dağıttık. Şimdi bir tane de kelebek atalım. Hop. Kelebeğimizi attık. Şöyle atalım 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 içine. Hop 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 hop.
Açalım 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 açalım.
Hop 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 hop. Şimdi bir tane daha kelebek atalım şuraya.
Şimdi şöyle.
Şimdi süslemesine devam ediyoruz.
Çok güzel oldu benim.
Çok güzel olacak. Siz de evde ailenizden yardım alıp yapabilirsiniz. Çok eğlenceli. Ama biraz tecrübeli olmanız gerekiyor bu işte.
Evet.
Yoksa olmuyor çünkü. Bir tane daha kelebek atalım şuraya. Heh. Süslemelerimizi devam ediyoruz. Hop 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 hop. Buraları da dökelim, buraları da dökelim. Ve pastamız hazır. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Ay, dolaba koyacağız. Ya yanlış söyledim, dolaba koyacağız bunu. Pastalarımızı dinlenmesi için bir saat buzdolabına bırakacağız.
Yani bir saat görüşürüz.
Sonra yiyeceğiz. Size de afiyet olsun. Görüşürüz. Bay bay. Denemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.